Evet arkadaşlar merhaba, sıradaki videomuz integral videosu. Evet, bugün de sınavla ilgili SUPARA yayınlarına yine integral sorularımızı çözeceğiz. Evet, bakın bir soruda içi x olmayan ifadeye genelde içine u diyerek değişken değiştirme yöntemini kullanırız. X artı ikiye u dersek arkadaşlar her iki tarafın diferansiyelini alırsak dx eşittir du gelir. Şimdi integral x yerine sıfır koyarsak u iki, x yerine üç koyarsak u beş gelecektir. Şuraya baktığımızda x yazıyor. X'i çekersek u eksi iki olur. E, f'in içine u demiştik. Dx de du gelir. Yani integralimiz ikiden beşe oldu. E bakın bu ikiden büyük demektir. Soruya baktığımızda ikiden büyük olan kısım budur. Yani biz bunu u cinsinden yazarsak burası iki u artı iki olacaktır. O halde integralim ikiden beşe dağıtırsam iki u kare iki u eksi dört u eksi dört du. iki u karenin integrali iki u küp bölü üç. Bakın burası eksi iki u integrali u kare. dördün integrali dört u. Sınırlarımız beşten ikiye. Evet, beş koyuyorum. yüz yirmi beş çarpı iki, iki yüz elli bölü üç, yirmi beş eksi yirmi. Şimdi x gördüğüm yere iki yazıyorum. on altı bölü üç, ikinin karesi dört, iki kere dört, sekiz. Şu bölü üçleri birbirinden çıkartırsak arkadaşlar, iki yüz elliden on altı çıkarıyorum. iki yüz otuz dört bölü üç. Bakın burası eksi kırk beş. <clears throat> Burası eksi on iki. Önüne eksi geldi. Artı on iki. Şuradan üçe bölersek yetmiş sekiz geliyor. Burası eksi otuz üç. Bu işlemi yaparsak cevabımızın kırk beş olduğunu çok rahat bulabiliriz. Buraya geldik. X sıfır ile dokuz arası, Y sıfır ile dokuz arası X ve Y pozitif reel sayılar demiş. Şimdi X sıfır ile dokuz arasındaysa bu aralıkta. Y sıfır ile dokuz arasındaysa bu aralıkta olmak zorunda. Yani X ve Y ikilileri bu aralıkta olmalıdır. Bize diyor ki rastgele seçilen X Y ikilisinin Y büyük eşit X kare eşitliğini sağlama olasılığı. Şimdi e biz burada <clears throat> X Y eşittir X kareyi çizersek. Şimdi X yerine dokuz koyduğumuzda Y'si seksen bir çıkacağı için bu arkadaşın şu tarz gitmesi gerekecek. E şimdi bize diyor ki Y büyük X kareyi sağlama olasılığı. Yani Y'nin büyük olduğu yerleri soruyor. Yani arkadaşlar bakın bize şurayı sormuş. E burada dikkat ettiyseniz şu noktanın Y'si dokuzdur. Y dokuz ise X'in üç olması gerekir.
Yani şuranın üç olması gerekecektir. Şimdi bizim integralde şöyle bir pratiğimiz vardı biliyorsunuz. Bir parabolde tepe noktasında oluşturulan dikdörtgende bire iki oranımız söz konusuydu. E bakın üçe dokuz çarparsak yirmi yedi, üç a, buradan arkadaşlar a dokuz gelir. iki a buraya denk geldiği için on sekiz olur. Yani sorunun bana sorduğu yer on sekiz. İlk taradığımız yer dokuz kere dokuzdur. O zaman buradan olasılığımız iki bölü dokuz olarak bulunacaktır. Evet. <clears throat> Fx eşittir beş. Gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Şimdi ikiden sekize f eksi g'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar ikiden sekize f eksi g demek f ile g arasındaki alan demek. Şimdi boyalı alan on beş. Bakın burası üç, burası altı, on sekiz, altı, beş, burası otuz. Şimdi f eksi g demek f ile g arasındaki alan demek. E şimdi bakıyorum. Bakın G, F. E bunların arasındaki alana bakarsak otuz, on sekiz, on beştir. Bu da arkadaşlar altmış üç olarak bulunacaktır. Analitik düzlemde O merkezli R yarıçaplı çeyrek çember Y eşittir x küp eğrisi ve doğruları çizilmiş. Boyalı alanlar eşit. Şuraya A dedim arkadaşlar. Buraya da A dedim. Buraya da B diyorum. E bakın A artı B çeyrek dairenin alanıdır. Çeyrek dairenin alanı pi r kare bölü dörttür. Daha sonrasında bakın x küpün şuradaki alanını buluyorum. Sıfırdan R'ye x küpün altındaki alana bakarsanız o da arkadaşlar A artı B'dir. E buradan x üzeri dört bölü dört R'den sıfıra, e A artı B'yi soru pi r kare bölü dört vermiş. Bakın şu dörtler gitti. R yazarsak R üzeri dört pi r kare. R kare sadeleştirirsek R kare eşittir pi. Buradan da arkadaşlar R'yi kök pi olarak çok rahat bulabiliriz. Y eşittir x kare fonksiyonunun grafiği verilmiş. Boyalı bölgelerin alanlar toplamı. Bakın şekiller simetrik. Önce şunu yapalım. birden ikiye integral alalım. birden ikiye x karenin altındaki alan. Bu x küp bölü üçtür. iki, bir, iki koyduk sekiz bölü üç, bir koyduk bir bölü üç. Çıkartırsak yedi bölü üç buluruz. Yani bakın şurası yedi bölü üç çıktı.
E peki ben şu dikdörtgenin alanından yedi bölü üç çıkarırsam, bakın bu dikdörtgenin alanı dörttür. yedi bölü üçü çıkarıyorum. Kalan beş bölü üç alanım burası olmalıdır. Şimdi buraya geliyorum. ikiden üçe integral diyorum. X kare. X küp bölü üç. üçten ikiye. üç koyduk dokuz. iki koyduk sekiz bölü üç. E bu da on dokuz bölü üç çıktı. E bakın şuranın alanı dört. E ben bu on dokuz bölü üçten bu dördü çıkarırsam geriye yedi bölü üç kalır. Yani şuranın yedi bölü üç olması gerekecek. E şekiller simetrik. E bakın burası yedi bölü üç. Burası beş bölü üç. yedi, yedi, on dört bölü üç. beş, beş, on bölü üç. yirmi dört bölü üçten boyalı bölgelerin alanları sekiz gelecektir. dörtten dokuza fx dx demek dört ile dokuz arasında fx'in altındaki alan demek.